Herkese merhaba arkadaşlar, ben İkra. Bugün sizlerle beraber LOL'lerimle beraber sizlere göstereceğim. Orada stickerlarım da var. Sizlere de onları göstereceğim. O zaman hemen başlayalım. İlk başta bebeklerimden başlayacağım. Bir tane böyle bebeğim var. Bir tane böyle kedili bir bebeğim var. Bir tane de böyle bir bebeğim var. Sonra deniz kızım var. Bu bebeği de çok seviyorum, prenses gibi. Bu da diğer deniz kızım. Böyle bir kızım daha var. Bu da en küçükleri, çocuk lol. Burada da benim en sevdiğim favori bebeğim. Bunlar da buzdolabına yapıştırılabiliyor bazıları da. Bu da böyle bir bebeğim. O zaman hemen diğerlerine geçelim. Bunları şöyle bir kenara koyalım. Tamam. Şimdi şöyle benim bir kartlarım var. Böyle bir sürü her şekli var. Şöyle göstereyim. Bazılarından iki tane var. Bazıları da farklı. Şöyle bir sticker'ım var. Böyle. Sonra da kartlarıma benzeyen böyle yuvarlak kartlar var minik. Sonra böyle yapıştırmalarım var. Onlardan bir sürü var. Böyle. Bir sürü bunlar da yapıştırılabiliyor. Evet arkadaşlar, bu arada bunlardan aldıysanız e, onları yapıştırmayın. Böyle bir tane kart çıkıyor. Şöyle. Ben bunların bazılarını e, yapıştırdım arkadaşlar. Şöyle. Arkası da var. Evet arkadaşlar. Sonra burada da yapıştırmalarım var. Böyle gördüğünüz gibi. Bundan bu arada iki tane var. Ay ters tutmuşum. Şöyle. Sonra burada kartlarım var. Bunlar da böyle kızlarım. Bu da benim favori bebeğimin şeyi böyle. Arkadaşlar sonra bunlar var. Bunların dördü. Arkadaşlar sonra böyle bebeklerimin tutacak ya şeyleri var. Şunlar da böyle. Evet arkadaşlar, bir de bu var. Şöyle. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.